Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün günlerden altı Ağustos Salı. Güne dokuz bin yedi yüz altmış dokuz seviyesinde başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük dokuz bin yedi yüz otuz üç, en yüksek on bin yüz on yedi seviyesinde işlem görürken günü beş yüz seksen puan düşüşle dokuz bin sekiz yüz doksan üç seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi dokuz bin yedi yüz on iki seviyesine geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta seksen üç üzerine gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla on bin doksan altı, on bin iki yüz doksan dokuz ve on bin dört yüz seksen bir seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde iki nokta beş altında gerçekleşmiştir. Günlük hareketli ortalama on bin dört yüz on dört, on dört günlük hareketli ortalama on bin altı yüz seksen bir, elli günlük hareketli ortalama ise on bin altı yüz altmış beş seviyelerinden gerçekleşmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli seviyesinin yüzde beş altına gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde yirmi dört nokta on iki yükselişe on dokuz nokta dokuz milyar T L artarak yüz iki nokta kırk sekiz milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi doksan iki nokta yirmi dokuz milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde on bir artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde fiyatı artan hisseler bulunmazken yüz hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dilerim.